Kendine gel ey insan, şakası yok bu işin. Bil ki sonu hüsrandır secdesiz gidişin. Nimetlerden azdıkça dönüyorsun şaşkına. Allah'a bir teşekkür yok mu Allah aşkına? Dünyaları alsan da aç gözlerin doymuyor, Allah'ın kelamını kulakların duymuyor. Kibirden köpürdükçe dönüyorsun şaşkına, ölümden ibret almak yok mu Allah aşkına? Sana yanlış hesaplar tutturuyor o şeytan, baldıranı bal diye yutturuyor o şeytan. Kör cehalet yüzünden dönüyorsun şaşkına, Kur'an'dan hiç mi haberin yok Allah aşkına? Sen ki haram sofranda gün be gün coşuyorsun, o davetkar şeytanın peşinden koşuyorsun. Bu girdapta döndükçe dönüyorsun şaşkına, biraz aklı selim yok mu Allah aşkına? Kendine gel ey insan, sanma ki rüyadasın. Sınavları çok çetin, fani bir dünyadasın. Dikkat et ki mahşerde dönmeyesin şaşkına, cennetlere talebin, cennetlere talebin yok mu Allah aşkına? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.